Arkadaşlar bu videomuzda Chaos Star hediyeleri açarak tüm hesabı maxlamaya çalışacağım. Bunun için kendime sıfır bir tane hesap kurdum. Maxlamak derken tam anlamıyla maxlamak. Yeni gelen tüm Buffy'leri ve hiper şarjları dahil olmak üzere çıkaracağız. Oyundaki gelmiş geçmiş en büyük star hediyesi Chaos. Nefesinizi tutun, video başlıyor. Ve karşınızda Chaos Star Drop. Arkadaşlar şu anda da bir sayacımız var. Her açtığım star hediyesinden çıkan Chaos'ları ekleyeceğiz. Bakalım bir hesap maxlamak için toplamda kaç tane Chaos açmam gerekiyor. Açılım şekli tam olarak bu şekilde destansıya doğru gidiyor ve gizemli geldi. Üzerine 4 gizemliye çıkıyor ve efsanevi de parlıyor şu an için. Ultra efsanevi, zaten videomuzun kahramanı ultra efsanevi olacak. 8 tane ultra efsanevi, içinden 500 tane mücevher, bir tane aksesuar çıktı Shelly'nin. Şu an hesap tamamen sıfır olduğu için muhtemelen Shelly'nin bayağı bir şeyini verecek bize. Aynen hiper buff'sini de verdi. Ama içerisinden karakterler çıkacak diyeceğim anda gizemli bir karakterle başladık. Ardından Gigi'yi verdi. Pardon, Gigi diyorum. Janet'ı da verdi. Kardeşim bitmedi. 8 tane açtık sayıyorum arkadaşlar. Çünkü en sonunda 8 parladı. 8 tane Chaos Ultra Efsanevi. Lan isme bak, çok uzun ya. Vallahi. Bir 8'li daha geldi kardeşim. Gönder oradan. Hop, bir tane hiper şarj geldi. Hiper şarj bu RT'ninki. Arkadaşlar çıkacak karakterler aklınızı yitirtecek diye düşünüyorum. Gerçekten oyuna geldiğinde herkes o Brawl Pass'teki tüm Chaos dropları almak için kapışacak diye söyleyeyim. Çünkü inanılmaz hesaplarınızı maxlayacaksınız. 1000 altın ve ardından Janet'ın bir kostümü geldi. Tüm her şey çıkıyor arkadaşlar. Yani çıkmayan bir şey yok kutunun içerisinden. İki tane daha gizemli çıkardık. Henüz efsanevi patlatamadık abi. Kardeşim 16 tane şu an açmış olduk. Şöyle seri seri devam ediyorum. Şu açılım ekranı bir hoşuma gidiyor ya. İlk başlarda sizler de görün diye şöyle bir göstermek istedim. Ultra efsanevi 8 tane daha açtık. 1000 tane güç puanı çıktı. Güç puanları işimize yarayacak ama Janet'ın kostümü gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen böyle boş şeyler çıkabiliyor. Vallahi arkadaşlar umarım içerisinde kostüm mostüm çıkmaz. Bu star hediyesi çöp oldu. Bir tanesi gizemli karakter oldu. Bir tane daha gizemli karakterimiz geldi. Ve bir tane daha gizemli. <laughs> Ananı avradını. 3 tane gizemli verdi tek bir star hediyesi açaraktan. Kardeşim gizemlideyiz şu anda. Hoppa! Efsaneviye parladı. 4 tane efsanevi. Ultra efsanevi yetmez diyoruz. Açıyoruz ve 8 ultra efsanevi daha. Abi 1000 altın ve 1000 güç puanı fix veriyor ya. Vallahi bak canımı sıkmaya başladı bu. Bizim içinden abi sürekli karakter çıkarmamız lazım ve ilk efsanevi karakterimiz Leon'u şu anda çıkardık abi. Lily'nin kendisi de geldi. Kardeşim yaz kenara, bir de Eve'imiz var. Yani bu nedir abi ya? Bu oy 8 tane gizemli abi. Vay, bas bakalım. 8 tane de efsanevi. Bu arada bu videomuzu arkadaşlar 2000 like gelirse, çok bir şey istemiyorum. Bugün için 2000 like gelirse bu yeni Kaos efsanevi star hediyesiyle bizim mevcuttaki efsane star hediyelerini kıyasladığım bir video çekmek istiyorum. 2000 like yapıştırın, yarın o video gelsin. Ve ultra efsaneviz de şu anda haneye yazıldı kardeşim. 8 tane ultra daha açıyoruz. Bakalım oğlum çok boş çıktı, bu ne böyle? Eyvah eyvah, bu 8 ultra tüm kostümleri de falan fullleyeceğiz de o gerek yok derken Chester'ımız geldi. Bizim amacımız şu anda dediğim gibi güç olaraktan fullleyeceğiz hesabı. Vallahi arkadaşlar şu anda üst tarafımda 40 tane ultra efsanevi star hediyesi açtığımı zaten görüyorsunuz. Her bir 8'liği 8-8 sayıyorum. 1-1 saymıyorum. Onu o şekilde zaten developer hesap olduğu için ayarladım ben. 8 tane çıkacak her türlü ve an itibariyle gizemliler patır kütür çatır çutur geldi. Vallahi 8 efsaneviden sonra bir ultra efsaneye dönüştük. Direkt seriden basıyoruz. Bunun içinden bu sefer abi Kaze bile çıkabiliyor arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Kaze çıkabiliyor. Çıktığı anda kafayı yerim muhtemelen. Nasıl o karakteri ücretsiz alabileceğiz? Draco geliyor. Efsanevi bir hero'muz ve Ji Yang geliyor. O da gizemli. 14 tane gizemli oldu. 15. gizemliyi çıkardık. Abi şu anda var ya, bu kutu geldiğinde herkes yorumlara yazacak. Abi 8 yazdı bilmem ne oldu. Ve bir ultra efsanevi 8'li daha açıyorum abi. Resmen pazardan elma alır gibi çatır çutur gidiyoruz abi. 1000 tane. Lan bu ne böyle? Abo. Aa, Amber verdi. Hocam az daha diyecektim kardeşim bu nasıl bir chaos drop? Acaba şu ana kadar full efsanevi böyle 2-3 tane efsanevi çıkardığımız bir chaos drop olmadı. Ümidimiz o yönde. Umarım bir tane öyle bir şey patlatırız şu anda. Bir gizemli, bir gizemli daha Lumi geldi. 17. gizemliyi çıkardık ve Spike geliyor. Benim main'im hocam 5'te 12 ve bir tane melodimiz gizemli. Destansı karakter bile vermiyor, farkında mısınız? <laughs> Önce full gizemlileri veriyor yani. Bir 8'li daha geliyor kardeşim. Yaz kenara diyorum. Arkadaşlar şu anda 70.yi açtık. 78'e doğru gidiyoruz derken ufak bir matematik hatası yaptığımı söylerken fark ettim. 72.yi şu anda açmıştık. Ziggy geldi ve Genie geldi. Tüm gizemlileri çıkarttıktan sonra destansı verecek mi? Şu anda 34 tane parlayanımız var. 80 taneyi açtık arkadaşlar. Hocam 2 parladı da tabii ki arttırıyoruz bunu. Bize yetmez dedik. 8'deyiz şu anda. Valla bir tane hiper şarj çıkardık. Sonunda be. Hiperleri de maxlamamız gerekiyor. Spike'ın buff'ını çıkardık. Güzel oldu. Karakteri çıkardıktan sonra onlara özel buff'ler de geliyor. Bir hiper şarj daha ve Spike'ın yıldız Buffy'si de geldi. Yıldız güçlerine özel Buffy'leri eklendi. Oğlum önümüzdeki sezon mu kassam ben Spike'ı ne yapsam? Valla kafam karışmaya başladı. Bu Buffy'ler Spike'a gelmesi bayağı iyi oldu. Doug geldi abi şu anda. 23. karakter ve 24. gizemli karakter derken 25 de geliyor. Oğlum ne ballı bir kutuydu bu. Ultra efsanevi 8 tane daha gönder gelsin kardeşim. Fulluyoruz hesabı ya. Bugün dönüş yok abi. En keyifli kutu açılımı. Gerçekten Chaos Drop. Şu anda bir Otis geldi. Ne zaman fullenecek bu gizemliler? Abi oyunda ne kadar çok gizemli var ya. Bu arada 88. kutuydu bu. Bir ultra efsanevimiz daha geldi kardeşim. 96 tane açmıştık şu ana kadar ve seri seri devam ediyoruz. Bir Finx'imizin hiper şarjı geldi. Ziggy'miz geldi. Ziggy'nin kostümü geldi. Ziggy zaten gelmişti ve Buster'ın kostümü hanemize eklendi ve Buzz da geliyor. Biraz uzun sürdü ama geldi. Yeni karakter Oli eklendi kasaya. Bir Tara'mız var. Hocam tüm gizemleri çıkardık. Efsane çıkaramıyoruz ama. Bir tane de Clancy geldi abi, ismini söyleyemedim bir an. Arkadaşlar üstümdeki sayaçtan takip edebilirsiniz. Kaç tane açtığımızda neler çıkardık. Neredeyse hesabın yarısını fullledik. 100 tane açtığımız anda Choz Drop'tan diyorum. Ve şu an için bir kostüm çıkardık. Hocam bir kostüm daha geliyor. Kardeşim bize kostüm değil de karakterin ta kendisini verirseniz çok seviniriz. Daha baya bir efsane eksiğimiz var. Onları alalım. Fengimiz 32. Çakımız geldi. 33. karakter ve güzel. 8 tane efsanevi, ultra efsanevi gene geldi abi. Oradan biner güç puanı, kaç güç puanı çıkardığımızı da videomuzun sonunda zaten göreceğiz. Onu da bir merak ediyorum. Bu arada güç puanları biliyorsunuz ki artık çok ihtiyacımız var. Buffy'leri falan filan çıkarmak için bize lazım olacak ve Mortis sonunda geliyor. 35. ve 36. gizemli karakterimiz. Şu anda asıl merak ettiğim şey destansılar vesaire gelecek mi bunu bilmiyorum. Hiç gelmedi şu ana kadar karakter olarak. Vallahi bu star hediyesi benim için çok önemli şu anda. Çünkü geriye efsaneviler, destansılar ve kaze falan kaldı yani. Bakalım içinden neler verecek ve bir kostüm geliyor. Hocam ulan Brawl Pass kostümünü verdi. Eski Brawl Pass ha, Eevee sezonundan. Vallahi eskiler geliyor mu yoksa? Ve Meg'imiz sonunda haneye yazılıyor abi. Vallahi çok da güzel oldu. 1000 tane kredi verdi ve 1000 krediyle destansı açmış olduk. 1000 kredi daha verdi. What? Oğlum bu ne kadar kredi veriyor? Hacı destansı vermek yerine acaba bize kredi mi veriyor? Bu arada kredi vermesine okeyiz biz arkadaşlar. Sonuçta karakterin kendisini vermiş gibi bir şey. Hiper şarjımız geldi. Bir adet. Çok güzel oldu bu. Ve Ziggy'nin bir kostümü daha haneye ekleniyor şu anda. Bir kostüm daha ekleniyor. Abi daha eksik efsanevilerimiz vesaire var. Supercell 1000 kredi daha verdi. Oğlum bu ne böyle? Oha 1000 1000 1000 1000 1000. Oğlum Muhammed abi bunları görmesi lazım. Korkunç bir şey bu. <laughs> Tamam, boyu almış olduk şu anda. Geldi abi. Doğrudan Emzi de aldık arkadaşlar. Kardeşim yetmedi, bir de Frank gelsin. Pem'i alamadık ama alacağız. Oğlum bu benim çok hoşuma gitti ya. Ulan bildiğin oğlum ben inşallah uzaylı 2 uzaylı 3'ü bu Star Drop sayesinde olacağım gibi düşünüyorum. Hiper şarjları çıkarıyoruz. Tüm Max'im falan filan derken bir kostüm geldi. Abi kostümler çöp. Bana kostüm vermeyin. Ve Cordelius geliyor. Efsanevi bir diğer karakterimiz sonunda. Baba açtım bir 8'li daha ve bir kostüm daha eklendi şu anda. Abi bizim efsanevileri ve Kaze'yi çıkarmamız lazım. Kaze'yi çıkarmak için kaç tane açmamız lazım hacı ya. Ulan zormuş var ya. 1000 kredi geldi. Oh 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 oh. Kredilere bak, kredilere.
Koç 1000 kredi geldi. Kaç destansı atacağız bakalım. Pem geldi. Oğlum efsanevi açmak için şu anda harcattırıyor bana. Bari kiti ver hadi. Saçma oldu bu ya. Kit abi maalesef krediyle gelmiş oldu. Destansıları açalım lütfen. Ver bana oradan Stu'yu. Herkesin sevgilisi Edgar gelsin abi. Yazdık kenara. Bir efsanevi daha maalesef ki açmam icap ediyor arkadaşlar. Yani şu anda canımı sıktı bu durum. Çünkü ben zaten buradan çıkaracaktım bunları. Baba ultra efsanevi gönder oradan. Ver artık kazeyi ver bana. Kazeyi görmek istiyorum. Kazeyi çıkardıktan sonra hocam 160. Star Drop'u şu anda açtık yani. Bayağı bir hesabı maxlıyoruz. Kesinlikle en iyi kutu bu. Açık ara ama tabi yine de çok fazla karakter vesaire olduğu için zaman alıyor. Bir 1000 kredi geldi. Sonunda artık bizim Surge'ümüzü de çıkarmış olacağız. Ya baba yeni bir efsanevi daha mı? Ya oğlum benim kredileri buna niye harcatıyorsun? Arkadaşlar bir bug'a girdi burada. Ne oluyor lan? Eyvah eyvah. Vallahi şu anda destansı seçtiriyor bana. Bir adet destansı geldi. Güzel. Hemen Piper'ı da alalım oradan abi. Krediye baksana, 6000 tane kredi var. Bir destansı daha Nani'yi ver oğlum. Bari oradan bana güzel bir Grom çek. 10. destansımızı almış olduk. Akıl almaz bir destansı sayısı. Valla bundan sayacağım arkadaşlar. Kaç tane kredi çıkardığımızı bir sayalım. Merak ediyorum. Bir hiper şarjımız var kardeşim. Yaz onu. Hocam bir tane 1000 güç puanı daha. Güç puanlarını fazla verdi. Bir kostüm verdi. Bir tane daha kostüm verdi. Abi buradan hiçbir şey vermedi bize derken bir kostüm daha verdi. Aa! Oğlum ben kit almamış mıydım? Orada bir bug olmuş arkadaşlar demek ki derken üstüne bir tane daha efsanevi karakter. İki efsanevi çıkaraktan şu anda arkadaşlar efsanevileri fulllemiş olduk. Ve bir 8'li daha açıyorum. Abi artık hesabın ufak ufak makslandığını görüyorum. Hala kazeyi çıkaramadık derken kardeşim sonunda gözümüz yollarda kaldı be. Kazeyi çıkardım lan Chozdrop'tan. Oha çok iyi. 1000 kredi, 2000, 3000, 4000. Oğlum 4000 kredi çıkardım. Ananı avradını. Oğlum ben 4000 kredi çıkardım. Onlar nereye gitti bu arada? Arkadaşlar ufak bir matematikte de hata yapmışım. 200 tane açtım ben aslında. Şu an itibariyle 70 tane karakter çıkardığımızı görebilirsiniz. 200 tane ultra efsanevi star hediyesi açtık. Ve çıkaramadığımız bizim artık destansı dışında biraz destanslarımız var. Biraz daha açalım abi. Tam sayı olacak şekilde 8'in katı ne var abi? 8 kere 5 40. 40 tane açacak şekilde 5 tane açalım abi. Hoca bir 8'li daha direkt gönderiyorum abi. Şu anda 200 tane açmıştık. Bir hiper şarjı çıkardık şu anda. Yaz kenara. Pearl'ü çıkardık. Destansı çıkabiliyormuş içinden. Oha. İyi abi. Güzel. Yeni bir destansı açılıyor diyor. Sam'i ver abi. Maisie'yi de ver abi. Ve Mortis'in aksesuar Buffy'sini çıkardık şu anda. Bayağı zor çıkıyormuş lan bu Buffy buradan. Hiper şarj Dolly çıkardık. Güzel. Bir hiper şarj daha Cici. Ve Max'in, o pardon ne Max'i oğlum? Leon'un mecha kostümü Üstüne bir tane de Mecha Crow mu? Larry Lawrie'yi ver. Artık son iki tane kaldı arkadaşlar ve tüm destansıları da fullüyoruz şu anda. Meeple'ı da aldık ve tüm destansılar, gizemliler ve efsanevi, ultra efsanevi fullendi. Arkadaşlar ben birkaç tane daha açmak istiyorum. Bakalım içerisinden neler çıkmaya devam edecek. Şu anda artık karakter çıkma olasılığı kalmadı. Hiper Buffy verdi. Hocam bir hiper Buffy daha verdi. Tüm Buffy'leri de çıkaracağız. Hesabı fullüyoruz resmen. Yıldız Buffy'si verdi Frank'in. Bunu anlamış olduk. Hesabınız max ise arkadaşlar direkt bunun içinden Buffy'leri vesaire anında çıkarabileceksiniz. Çok da güzel bir şey olmuş bu valla. Benim çok işime yarar en azından. Hesabım max olduğu için herhangi bir ultra efsanevi açarak tüm Buffy'leri çıkarma şansım olabilecek diyorum ve bir hiper şarj daha haneye ekleniyor. Pam'in yumurta kostümü. 102 tane parlıyor arkadaşlar. 78'de 97 diyor. Geriye kalan karakterler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, bir tane destansı eksik. Oğlum bunu niye vermedi lan bize? Trunk. Arkadaşlar burada muhtemelen developer hesap olduğu için ufak bug'lar olabilir. Vallahi arkadaşlar tam 250 olsun bizim olsun diyorum. Sizi de kırmayayım, beni de kırmayayım. Ya abi 250 tane açtık, hesabı fullledik. O enderler menderler onları çıktı sayın arkadaşlar. Zaten dünya kadar kredi şu anda şöhrete gitti. 249. efsanevi ultrayı açıyoruz abi şu anda. Bakalım bir taneden güç puanı çıktı. Ve 250. efsanevi ultrayı gönderiyoruz kardeşim. Buradan da 1000 kredi çıktı. Arkadaşlar elimde bulunan tüm karakterlerin buff'lerini vesaire de çıkardım. Gördüğünüz gibi hanede hepsi yazıyor. Emz'in vardı herhalde. O da çıkmış. Hocam burada Shelly'ninkiler zaten duruyor. Spike'ınkiler vardı. Spike'ınkileri çıkarmıştık. Vallahi arkadaşlar yani tam anlamıyla hesabı fullleyebildik diyebilirim ben şu anda sizlere. An itibariyle bir tane daha arttırıyorum ve 250 oldu. 18.000 altınımız var. 5000 güç puanı var ve bunun yanı sıra da 47.000 tane de pardon güç puanı 47.000, 5000 mücevherimiz var. Şu an arkadaşlar ben onları da topladım kardeşim ve tüm karakterler çıktı. 99 görünüyor. Onlar yeni gelecek karakterlerle birlikte olacak. Şu anda developer bir hesaptayız. Her şeyi gördüğünüz gibi yazdık abi kenara. Güzel de bir video oldu. Sizler de izlerken umarım keyif almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir. Devamını dediğim gibi çekeceğiz. 2000 like'a yarın efsanevi ile eski efsaneviyi karşılaştıracağız. Hoşçakalın ve bay bay.